Beraber. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağımı söyleyeyim arkadaşlar şimdiden. Arkadaşlar, Deniz isimli arkadaşım var biliyorsunuz, oyundaki arkadaşım. Bozkurt isimli olan yeğenim. Yine onun ismi de Deniz ama bu Deniz isimli arkadaş benim kuzenim falan değil. Arkadaşım diyebilirsiniz. Oyun arkadaşı diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugün VS atacağız arkadaşlar. VS. Aha. Ne oldu? Deniz aha. Katılmak istiyorum dedi bana. Ve taraf değiştir. Buraya koy. Kayıt başladı diyeceğim. Kayıt. Hemen şöyle hazırı vermesini istiyorum. Burada video beğendiyseniz, yani ilerideki dakikalarda video beğendiyseniz beğenmeyi butonuna basmayı unutmayın. Abone olmak istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak istiyorsanız da. <clears throat> Hemen geçelim isterseniz arkadaşlar, vs atacağız. Bu arada siz benim halimi görmüyorsunuz ama şu an elim kolum biraz şey böyle. Abi çok güzel Deniz. Bu arada bilmiyorum. Penny iyi oynuyor mu hiçbir fikrim yok derken öleceğiz gibi. Bizim araçlı yok. Ben. Yarman Anadolu çocuğu. Hop. Ya 3 verdik ya. Of. Şöyle. Biraz otomatik bastı gibi oldu, bilmiyorum. O bana bir yaklaşsın var ya. Dur dur, ben rushlamaya çalışacağım üzerine. Hadi be oy. Şöyle ben bir ortaya attım, biraz canım da olsun be. Aa, hasar vermemişim neden? Bilmiyorum. Aha. Emoticons. Evet. 5 olduk. Burada her türlü yendim gibi.
Ve yendim yani. Bence güzel maçtı. 1-0 oldu arkadaşlar. 3'te bitiyor zaten. Bir daha göndereyim şöyle. 3'te bitiyor arkadaşlar. 3'te bittiğini söylemedim. 1-0 yazacağım. Like atmayı unutmayın. 1-0 yazdım. 1-0 yazdım. 3'te biter yazacağım. 3'te biter. 3'te biter yazdım. VS atacağız Deniz'e beraber. Hadi başlayalım yeniden. Öyle. Hatta durun dur. Ne almasını söyleyeyim biliyor musun? Onun hangi karakterleri var? Profiline bakalım hemen. 28 karakteri var. Çok iyi bence. Hangi karakter olabilir ki başka bilmiyorum. Bak ne olacağını o kadar biliyorum ki. Brock. Brock alacağım. Ah. Ah gitti. Brock, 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 Brock. Brock. Brock, Brock. Brock yazdım, bakalım ne diyecek. Ben Brock alır mıyım? Herhalde ya sekildim yazdı. Tövbe tövbe. Brock al, Brock. Brock al. Brock al, Brock abi, Brock al işte. Son el yazacağım, tamam o zaman son el yazalım. Son el. Ve Brock almasını istedim. Ben de Brock alacağım. O da Brock alacak. Şimdi Brock'ta ne seçeceğimi o kadar iyi biliyorum ki abi. Brock'ta evet, roket yakıtı adlı ismi. Evet, başlayalım Brock VS'mize ve VS çok güzel. Arkadaş kendisi dedi videoya katılmak istiyorum demedi ama videoya katıldı işte. İstedi dedi VS atak video çekek dedi. Ben de bunu öyle kabul ettim. Bu arada o arkadaş niye öyle vuruyor hiçbir fikrim yok. Ha, bu arada ben yenerim bu arkadaşı da. Evet, ben maviyi de alayım da ne olur ne olmaz. Şimdi doğrudan roket bende gözüküyor değil mi? Onda da gözüküyor. Neyse. Benim ne aldığımdan haberi yoktur muhtemelen de. Orada o hata yaptı orada. Ben bir tane daha roket sallıyorum şu an. Evet. Bir tane attım derken ultiyi şuraya atacağım.
Ah be. Aha bak bende de öldü. Bende öldü. Çok iyi be. Burada 2-0 galibiyet gidecek gibi, bilmiyorum. Yenebilir mi? Yenebilir. Belli olmaz abi. Bak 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 bak. Tarıyor ya. Oo. Ulti efsane kullandı be. Ya abi biraz. Vay canına. Belki sonradan başlamış olabilir. Pusuyor pusuyor. Ya ben şimdi seni nereden bulacağım ya? Alsam aslında var ya. Yenildik lan. Yenildik ya. Ve 1-1 berabere bitti. Berabere bitti. Berabere berabere. Baba yazdım. Berabere. Berabere. Babay. Berabere yazdım. Yapacak mı? Bakalım ne olacak. Aynen yani onun gibi. Aynen. Gitmem gerek yazdım. Ver. Arkadaşlar size bir duyurum var. Bizim kulübümüze katılmanızı istiyorum. Kulübümüzün sahibi daha deminki oynadığımız arkadaş başkan, yani Deniz. Bu arkadaş bayağı iyi yani. İyi diyebilirim. Dostluk kazandı dedi. Bayağı iyi bir çocuk. Yani ikimiz de aynı yaştayız diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Bir kere kulübümüzün kuralları var. Bence de çok iyi oluyor. Küfür argo yasak. Rütbe isteyen atılır diyor. Yani rütbe. Rütbe de yani nasıl diyeyim? Mesela kıdemli üyeyim ya ben. Beni başkan yap veya başkan yardımcısı yap dersek arkadaşlar atılıyoruz. Atılırsınız da. Kıdemli hediye demiş. Kıdemli hediye. Aynen kıdemli hediye arkadaş. Kıdemli hediyeymiş zaten. Yani katılanı kıdemli yapıyor arkadaşlar. Yılbaşı özel cumartesi günü saat 6'da dostluk maçı var arkadaşlar. Yani siz de katılmak isterseniz bizim kulübümüze katılabilirsiniz. Ve bu tarz videolara katılmak istiyorsanız da benim ID'm ya yorumlara oyun isminizi ve ID, burada benim ID'imle beni çağırırsanız şey olabilir. Şu an okuyayım isterseniz veya videoyu durdurun ama ben okuyayım isterseniz. 2 J U V C C 0 80. Arkadaşlar bana davet gönderebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir o zaman. Diyeceğim bu kadar şey var. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videolara katılmak istiyorsanız sadece ismini yazmanız yeter. ID'mi bana gönderin. Arkadaşlık isteği. Zaten şu an bana kaç kişi arkadaş göndermiş biliyor musun? Bak. Ömer Pro. Hepsini reddedelim durun.
Şu an reddetmek zorundayım. Ömer Pro Berkan. Daha sonra kabul ederim bir daha gönderirseniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videolara katılmak istiyorsanız dediğim gibi yeniden ID'mi yazıp bana yorumlara isminizi yazın. ID'mi de yazın, davet atın. Ben sizi görürüm zaten her türlü. Yorumlara bakıyorum bu arada. Yorumlara bakmadım mı sanıyorsanız bakıyorum arkadaşlar. Yarınki videoyu da açıklayayım arkadaşlar isterseniz. Kupa kasacağız. Yani normal bir video olacak. Bu arada arkadaşlar en yakın zamanda canlı yayın açabilirim. Onu da söyleyeyim, canlı yayına katılabilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.